Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir dakika mikrofonu kısacağım. Sizlerle birlikte eskilerin kralı olan Pizzacıda Çalış oyunu oynuyoruz. Hemen başlayalım. Ben bu olmak istiyorum. Selamun aleyküm. Hemen pişirelim o zaman. Evet, pizzamız pişti. Gel buraya. Hemen üstüne ne koyuyoruz? Sos koyalım. Aga niye olmuyor? Heh. Böyle mi oluyor? Böyle değil ya. Peynir yok ki. Haşlanmış peynir nasıl oluyor? Acaba şunu alıyorsun da. Haşlanmış peynir nasıl oluyor arkadaşlar? Ya bir kez daha mı pişiriyoruz? Heh, oldu. Başka sipariş yok ki. Ne istiyorsunuz efendim? Hadi hadi hızlı ol, hızlı ol. İşimiz gücümüz var. Bunu mu istiyorsun? Tamam. Sen ne istiyorsun?
Bir işte iki kez çalışıyorum ya. Çok yorucu bir şey. Gel bakayım. Kolay bir iş. İşimi çok seviyorum. Ne? Of, yere düştü ya. Gel bakayım buraya. Yürü git. Maaşımız da veriyor ha. Arkadaşlar bu arada en istediğiniz bir işi yorumlara yazın. Kalp atacağım. Ve yanıt da vereceğim. Lütfen, gerçekten çok merak ettim. Yanıyorum. Yanıyorum, yardım et. Hey, müdür nerede? Müdür, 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 müdür. Müdür nerede? Müdür yok. Ya müdür. <laughs> Ya. Kül oldum. O fazla yandı, fazla yandı. Tamam ya, fazla pis, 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 pişmiş, konuşamadım. Bunu sonra açacağım. Arkadaşlar dans yeteneklerim nasıl?
Neyse. Bu işten sıkıldım arkadaşlar. Farklı bir işe gidiyorum ben. Bir dakika, oyuna bir tek ben kalmışım. Arkadaşlar bir dakika, sunucu değiştireceğim. Hemen farklı bir sunucuya gireceğim. Bu sunucuda çok kişi var. Ben bu olmak istiyorum. Eskiden hep bu olurdum arkadaşlar. Bu işi çok seviyorum. Kamyonet, kamyonetimiz yok. Kamyonetimizi içeri çekelim bir. İşe geri dön. Ne lazım bize? Birazcık sosis ekleyelim. Hepsini ekliyorum öyle. Bize ne lazım? Ya kafama göre koyuyorum işte ya. Çünkü bu iş nasıl yapılıyor hiçbir fikrim yok. Eskiden yapıyordum da unuttum ya. Arkadaşlar bu arada biz Mustafa Reis Y T ile küstük. Yani birazcık tartışma yaşadık. Olayı da diğer videoda anlatırım. Ama onu hala seviyorum ya, az da olsa. Beni ne kadar sinir etse de az da olsa seviyorum arkadaşlar onu. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Hiçbir fikrim yok.
Duble zamanı. Evet. Ya koyulsana. Tomato kaldı. Hayır, beni de götürüyor. Hayır. Heh. Tamam, kapatalım şunu. Küsmüş. Çok sakin geçiyor. Bayağı sakin. Arkadaşlar böyle bana bir böyle bir güzel bir PlayStation oyunu falan oyunu önerirseniz hemen onu yükler ve oynayacağım arkadaşlar. En çok like alan oyunu yükleyeceğim. Ve onunla ilgili video çekeceğim. Sizi çok seviyorum. Umarım siz de beni seviyorsunuzdur. Bana maaşımı vermedi. Ben maaşımı istiyorum. Ben hakkımı istiyorum. Ne oluyor? Bana her saniye para geliyor. Ne oluyor?
Bir dakika. Harbiden bana maaşımı vermedi. Ben maaşımı istiyorum. Bana maaşımı verin. Ben boşuna mı çalışıyorum? Heh. Allah bu kamyonete bayağı da bir sığdırdık. Hemen götürelim. Arkadaşlar Mustafa Reis Y T ile bir kavga ettik. Size o kavgayı anlatacağım. Kim haklı kim haksız bana lütfen doğru bir şekilde söyleyin. Şimdi biz Minecraft oynuyorduk. Minecraft oynarken ben çok büyük koordinatları ışınlamıştım ona. üç milyon koordinatlarını ışınlamıştım veya otuz milyon, hiçbir fikrim yok. Koordinatları ışınladım. O da fotoğrafını çekmiş. Diyor ki bunu ben yaptım. Ne, birisi ona yorum atmış. Abi bir video için o kadar yukarı çıkılır mı? Ben çıkarım demiş. Ben de dedim ki ona sen neden benim kanalımın benim yaptığım şeyi çekiyorsun, YouTube'a atıyorsun diye. O da dedi ki bana sana ne, atarım. E, fotoğraflar da var arkadaşlar. Mesajlaşmalarımızı da gösteririm ben size. Gerçekten böyle bir olay yaşandı. Kim haklı kim haksız bir söyler misiniz lütfen? Rica ediyorum.
Bu ne? Heh. Beni götür. Gir şuna, gir şuna. Kafam sıkıştı. Aa! Ben iş değiştireceğim. Ben de kurye olacağım ya. Kuryelik iyi. Hemen götürelim. Neyse ben çıkışımı yapayım hemen. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın sakın. Lütfen like atıp abone ol. Lütfen. Bu videomuz da bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın ya, konuşamıyorum. Diğer videonun gelmesi için bu videoya tam beş veya on abone atar mısınız? Lütfen, o kadar aboneye ihtiyacım var. Lütfen, görüşürüz.